Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün uyku rutinimiz bulunmakta. Afoş'u çiftliğin meraklı kuzusu sürmeli ile uyutacağız. 3 boyutlu hareketli kitap. Bakalım Afoş bu kitaptan sonra nasıl uyuyacak? Afoş'un bir de bu videoda baykuş kardeşimiz, yani en sevdiğimiz uyku kardeşi ve bir de ben olacağım arkadaşlar. Yunus balığı haricinde. Panda merhaba arkadaşlar. İyi geceler diliyorum herkese. İyi geceler, iyi geceler. Evet Afoş, şimdi Sürmeli'nin kitabını açıyorum. Evet, açıyorum. Afoş, açtım mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O sene çiftliğin güzel koyunlarından Ballı'nın yavrusu olmuştu. Ballı da bu. Merhaba arkadaşlar. Ben Ballı. Benim yavrum oldu, biliyor musunuz? Biliyoruz, biliyoruz. Evet arkadaşlar, işte Ballı'nın yavrusu. Yani neymiş? Sürmeli. Merhaba arkadaşlar, ben Sürmeli. Arkadaşlar ona güzel gözlerinden dolayı Sürmeli adını vermişler Afoş. Yani onun...
Hayır, o çiçi.
Hani göster bakayım mı? Ne?
Çiçi.
Keçi değil, sürmeli.
Sürmeli değil, bu çiçi.
Aşkım bir kalk bir göster bakayım hele. Nasıl ya? Nasıl yani ya? Keçi nasıl yani ya? Bunun üzerindeki hangi kuş? Kuşa bak, kanaryaya benziyor Afoş. Burada da bir tane kelebek var.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, sürmelinin gözleri gerçekten de çok güzel bir sürmeli. Aa, burada da var, sürmeliye bakın arkadaşlar. Afoş sen de bakıyor musun Afoş?
Dur, açmayayım.
Evet, orayı açma. Şimdi arkadaşlar, sürmeli kuzular içerisinde keşfetmeyi en çok seven kuzuydu. Evet, orayı tut kızım. Evet, buraya geliyoruz arkadaşlar. Ne diyormuş? Her taşın altını kaldırıp bakar, yeni şeyler keşfetmek istermiş Afoş. Sürmeli var ya sürmeli, ah o sürmeli ah. Evet, burada ne varmış? Bazen karşısına bir kelebek çıkıyormuş. Bazen ise bir kaplumbağanın yuvasına denk geliyormuş arkadaşlar. Görüyor musunuz kaplumbağayı? Görüyor musunuz kelebeği? Merhaba, ben kelebek. Merhaba, ben kaplumbağa. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz. Evet arkadaşlar, Afoş yavaş yavaş uykuya dalıyor. Şimdi bir sonraki sayfaya geçiyorum Afoş. Geçeyim mi?
Tamam, sen de uyu, tamam mı? Tamam, hadi bakalım, hadi bakalım. Afoş afoş, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güneş gökyüzünde parlarken sürmeli etrafını seyretmeye başlamış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Oy.
<laughs> Evet.
Başlayıp
Sürmeli, sürmeliyi elliyor Afoş. Evet. Arkadaşlar bakın, burada bir çiftlik içerisinde sanki. Yani bu çiftlikte bakalım, buraya bir gösterelim. Bu çiftliğin her yeri keşfedecek yeni canlılarla doluymuş. Gerçekten de doğru söylüyor. Şuradaki inanılmaz güzelliğe bakar mısınız? Sürmeli. Burada at kardeş var. Burada inek kardeş, hindi, köpek, horoz, kedi, güneş, at, tavşan, çiçek, arı. Hey! Nereye düştük biz be? Şuraya bakar mısın Afoş? Neler neler var ya, neler neler.
bu civciv, bu da tavuk, bu da tavuk, bu da kedi, bu da at, bu da at, bu da inek, bu da
Gerçi. Evet, evet. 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 Doğru. Hindi.
hindi,
Merhaba, ben hindi.
bu da köpek.
Köpek. Evet. Peki burada bu koca hayvanlar içerisinde bana benekliği gösterir misin Afoş?
Tamam.
Benekliği göster bakayım hele. Hangisi benekli? Hangisi? Evet arkadaşlar, Afoş benekli kardeşini gördü. Şimdi bir sonraki sayfaya geç Afoş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya arkadaşım bu ne kadar güzel bir kelebek benekli. Şunun gözlerine bakın arkadaşlar. Afoş aşık oldu resmen ya. <laughs> Afoş hadi. Şimdi okuyup bırak bakayım. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar okumaya devam ediyorum. Yaprakların altını kaldırdığında karşısına çıkan canlı onu çok şaşırtmıştı. Bakın burada yapraklar var. Afoş, sence altında ne çıkacak? Sence ne çık?
Altında
Sence? Hadi bil bakalım, bil bakalım. Evet, kaldırıyoruz. Aa, burada ne ya? O da ne? Dallara takılmış bir kuş. Ama kurtulmak için yardıma ihtiyacı varmış. İyi ki sürmeli oradaymış. Çünkü kuşu dolaştığı dallardan, bulaştığı dallardan kurtarmış. Teşekkürler sürmeli. <laughs> Evet arkadaşlar, Sürmeli'nin bu kitabını da bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi bu kitapla ilgili olarak Sürmeli'yi, Afoş Sürmeli'ye vedalaş. Afoş, iyi geceler.
İyice.
Evet, şimdi arkadaşlar oyun arkadaşlarımız var demiştik. Şimdi Panda kardeş gelecek. Merhaba arkadaşlar. Ben Panda. İlk olarak herkese iyi geceler diliyorum. Yalnız şöyle bir şey merak ediyoruz. Lütfen bu videolarımızı izlerken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın.
Sen biraz yaşlı olmuşsun. Böyle yapıyorsun.
Nasıl?
Böyle yapıyorsun.
Evet Afoş, gerçekten beni yaşlandırdın sen. Hep sen yaşlandırdın. Gerçekten söylüyorum. Evet Afoş, sana bir masal anlatmamı ister misin?
Böyle.
Afoş, saçların bugün çok güzel olmuş maşallah. Afoş, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kapı zaman içerisinde, güzeller güzeli bir köyde bir benekli bir de Afoş adında bir kız yaşarmış. Bu kız çok güzel mi güzelmiş. Bir gün bakkala yoğurt almaya çıkmış. Bu yoğurdu alırken bir anda beni bakkalda görmüş. Benim adım Panda diye beni almış getirmiş. Afoş bir şekilde ona karşı duygularını beslemiş ve daha sonrasında uykuya dalıvermiş. Uykuya dalarken yanında baykuş kardeş ve yeni almış olduğu çantasıyla beraber uyuyormuş. Arkadaşlar, sizler de uyurken dikkatli bir şekilde uyuyun ve annenizi babanızı öptükten sonra uyuyun. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık. Şimdi arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Yunus Balığı. Afoş, sana bir masal da ben anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içerisinde, kapuz zaman içerisinde, develer diken iken, yürekler bilek iken, bir gün bir yunus balığı varmış arkadaşlar. Bu yunus balığı benim, merhabalar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yunus balığı bir gün denizde yüzerken bir balıkçı onu yakalamış ve bu balıkçı yunus balığına demiş ki sen ne kadar tatlı bir yunus balığısın, seni salayım da git. Ama o git.
Gitmek istememiş. Hayır, hayır, beni bırakma demiş. Daha sonrasında Afoş'un dükkanını, Afoş dükkanlardan birini gezerken bu yunus balığını görmüş. Afoş daha sonrasında bu yunus balığını almış ve evine getirmiş. Afoş ermiş muradına, biz erelim muradımıza. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi geceler diliyoruz. Afoş'a da iyi geceler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Anlaştık mı? Afoş, hadi iyi geceler kızım. Görüşürüz.